Dostlar merhaba. Sözlü mülakatta nasıl konsept yapabilirsiniz ve oradayken nasıl bir tarzla sözlü mülakata çıkabilirsiniz? Bunlarla alakalı videomuza haydi başlayalım. Sözlü mülakatına bu tarz kıyafetle çıkabilirsiniz. Yeşil bir penye, altta mavi kot pantolonla güzel bir tıraş şekliyle duruşunuzu çekici bir hale getirebilirsiniz mülakatta. Siyah bir penye ile, siyah bir pantolonla, güzel bir tıraş şekliyle vücudunuzu ön planda gösterip komutanlara özgüvenli olduğunuzu gösterebilirsiniz arkadaşlar. Kış aylarında mülakata gidecek kardeşlerimiz için kırmızı bir mont giyip ve altına kırmızı bir sivit giyip ve altına siyah bir pantolon giyip güzel bir tıraş şekliyle komutanlara karşı özgüvenli olduğunuzu
Evet arkadaşlar, sonunda beni manken gibi yaptınız. Helal olsun sizlere. Benden böyle bir video çekmemi istediniz. Ben de sizleri kırmadım. Oraya gittiğiniz zaman nasıl bir giyiniş tarzıyla giderseniz daha hoş bir görüntü sağlayabileceğinizi umduğum için böyle bir video çekmek istedim. Umarım zevkle izlemişsinizdir. Arkadaşlar yani kendinizi gerçekten kasmanıza gerek yoktur. Yani alta bir siyah pantolon giyin, üstte bir siyah penye veya alta bir mavi pantolon, üstte bir beyaz penye veya beyaz gömleğin altına siyah pantolon giyin. Saçınız sakalınız düzgün olsun. Saçınız uzun olmasın arkadaşlar. Hani komutanların karşısında efendi bir şekilde olun. Hani saçını uzatan Barış Manço gibi giden insanları tanıyorum. Elenenleri tanıyorum gerçekten. Hani komutanlar orada sizlerin sorudan ziyade sizlere neye önem veriyor? Önce diksiyonunuza, konuşmanıza önem veriyor. Ve ondan sonra giydiğiniz kılık kıyafete, saçınıza, sakalınıza bakıyor. Hani şöyle düşünün. Bu adam buraya gelmiş, güzel efendi bir şekilde gelmiş. Üstünü başını güzelce giymiş, saçını kestirmiş, tıraşını olmuş. Bizlere değer veriyor, önem veriyor, önemsiyor gibi düşünürler arkadaşlar. 1-0 önde çıkarsınız. Bazıları var, sakallar böyle olmuş, saçlar böyle olmuş. Abi sen nereye gidiyorsun? O Ses Türkiye'ye mi gidiyorsun? Şarkı söylemeye mi gidiyorsun? Komutanların karşısına arkadaşlar efendi bir şekilde çıkın, sakin olun, özgüvenli olun. Ya böyle bir penye giyin, altına pantolon giyin. Kahverengi olur, mavi olur, siyah olur, fark etmez. Dikkat edin arkadaşlar, giydiğiniz penyenin üstünde desenler olmasın. Sade bir penye giyin. Hani bazıları var böyle oh my god, ne bileyim böyle silah sembolü, böyle yellow mellow dil çıkartır gibi böyle cins cins penyeler çıkar ya. O tarz penyeler giymeyin arkadaşlar. Hani İngilizce yazılar olur. Onları komutanlar çok iyi biliyor. Çünkü o seviyeye gelen insanlar yabancı dil bile bilir. Onun için dikkat edin. Kendinizi, diksiyonunuzu iyi bir hale getirin. Güzel güzel giyinin. Oraya gittiğiniz zaman bu tarz kıyafetle gidin. Sorulan sorulara Elinizden geldiğince cevap vermeye çalışın. Zaten sorulan sorular hani çok zor bir şey değil. 8. sınıfa kadar okuyan kardeşlerimiz bu soruları bilir. Milliyetçilikle ilgili, Atatürk'ün ilkeleriyle, hani Cumhuriyet'in kuruluşu, 23 Nisan'ın anlamı, 19 Mayıs'ın anlamı, bunlarla ilgili sorular prosedür amaçlı sorarlar. Önemli olan sizlerin diksiyonuna bakarlar, kırık kıyafetinize bakarlar, saçınıza sakalınıza bakarlar. Bunlarla ilgili konuşmalar gelir arkadaşlar. Her zaman dile getiririm ben bunları çünkü bunlar çok önemli. Bu vurguları, bu noktalara niye nokta atışı yapıyorum? Hiçbir zaman yanılmadık. Her zaman karşınıza çıktıkları için bu tarz sorular soruyorlar ve önem veriyorlar tipinize. Bununla alakalı konuşmaları burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım beni zevkle izlemişsinizdir. Ben bunları sizlere zevkle anlattım.